Şimdi bir seçim gündemine girdik.
Evet, evet.
Ee, bu konudaki düşüncelerini almak istiyorum senin. Ne düşünüyorsun?
Ee, ben doğrusu Muharrem İnce'yi destekliyorum.
Gençler genellikle Muharrem İnce'yi destekliyor.
Evet evet. Ya, düşünceleri daha yenilikçi olduğu için hem bir bildiğin, bildiğiniz gibi öğretmen zaten kendisi. Ee, o yüzden daha samimi geliyor kendisi. Düşünceleri de daha yakın, modern düşüncelere sahip. Ee, ben o yüzden Muharrem İnce'yi destekliyorum ama ya şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle hani Kılıç, ikinci turda Kılıçdaroğlu ve Erdoğan kalırsa kesinlikle Kılıçdaroğlu'na verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bazı insanlar diyor Muharrem İnce kalamazsa Erdoğan'a veririm diyenler var. Ya e, lütfen yani, çünkü burada hedef e, iktidarı düşürmek. Çünkü onları düşürürsek
Peki Muharrem İnce'nin görüşlerini, fikirlerini de beğeniyorsun.
evet, evet.
Ee, diyelim ki üç aday olarak girdiler. Sen, sence, senin fikrin Muharrem İnce ikinci tura kalabilir mi kendi tek başına girerse?
Evet. Ee, bence kalma ihtimali var ama e, çok mu yüksek? Ben ben realistik düşünürsem o kadar da yüksek değil. Çünkü neden diye sorarsanız e, Z kuşağı tamam onu destekliyor ama Z kuşağı belli bir kısımda var. Diğer çoğunluk yetişkinler Muharrem İnce'yi bu kadar desteklediğini düşünmüyor.
Gerçi bugünkü duruma göre konuşuyoruz. İki ay zaman zarfında çok şeyler de değişi, değişebilir yani.
Evet, çok şey değişecek kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Değişebilir.
Yeni düşünceler de, de gelebilir. Daha yeni fikirler de atabilir.
Yani sen e, bir değişimden yanasın anladığım kadarıyla.
Evet evet kesinlikle bir değişim lazım.
Yani mevcut iktidarın tekrar kalmasını istemiyorsun anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet, evet, evet.
Yakında bir seçim var. Gündem seçim. E, yirmi yıllık bir iktidar. E, karşısında bir altılı ittifak. İkisinin de e, <coughs> vaatleri var. E, sizce hangisi size daha çok güven veriyor?
Ya şöyle yapalım. Karşısında bir altılı ittifak derken mevcut olan iktidar da şu anda altılı bir ittifak oldu.
Evet.
Yani şimdiye kadar söylediklerini şimdi kendileri de uyguluyorlar. Öbür taraftan yapabilecekleri hiçbir şey kalmadı. Yani ilk e, biraz yorgunum kusura bakmayın yürüdüm.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Rahat olun.
İlk on yıl içerisinde biraz bir şeyler yaptılar.
Evet.
E, sattıklarıyla yaptı göründüler. Ondan sonraki on senede şey yaptıklarını sattılar. Şu anda onların yapacağı hiçbir şey yok. Yani ben değişimden yanayım.
Değişimden yanasınız.
Değişimden yanayım. Bu kadroları da çok iyi görüyorum.
Peki diyelim ki e, şimdi <coughs> iktidar kaybetti. Muhalefet iktidara geldi. Ya onların da mesela böyle bir yirmi yıl kalmasını arzu eder misin?
Yok.
Değil mi?
Ya şöyle, yirmi yıl ne olursa olsun kalmamalı. O kadrolaşma oluyor. Ee, yapabileceklerini on yıl içinde ne yapabiliyorlarsa yapsınlar. Sonra yani onlar da gitsin, daha iyi yapabilecek kim varsa o gelsin.
En fazla iki dönem diyorsun.
Ayrıca zaten şüphesiz, şüphesiz.
E, demokrasinin gereği bu yani.
Yani benim istediğim olsun sonuna kadar onlarınki olmasın demek de doğru değil. Bunlar yapacağını yaptı. Farkındaysan ikinci on yıl yapamıyorlar. Bir şey yapamıyorlar. Yap, yap, e, aldıklarını satmaya başladılar.
Ha, bunlar da on yıl içinde ne kadar
Ama şimdi mesela bir kısım iktidar yanlısı vatandaşlarımız diyor ki yani bundan daha iyisi gelmez. Bakın Türkiye çok ileri gitti.
yok öyle bir şey.
Şu an Türkiye çok iyi bir konumda. Dünyada işte parmakla gösterilen bir ülke olduk diyen vatandaşlarımız var.
Ya ama saygı duyarım da ben katılmıyorum.
Buna
Onun öyle olduğuna katılmıyorum abi. Ne ya, ya o bir şey sosyolojik ne söylerse satın alacak bir kesimi var.
neden böyle diyorlar peki ya?
Onların satın alması diyelim ya. Yoksa öyle bir şey yok.
Mesela yol.
Yaptılar mesela bak altyapıların hepsi çöktü. Bunun e, Türkçe açıklaması makyaj aktı. Yani
Peki şöyle sorayım ben. Yani diyelim ki bir ülkenin gelişmişliği, yapılan yollar, köprüler, havalimanları, hastaneler bunlarla mı ölçülür sadece?
değil. Abi bilim. Bilim. Yani, yani eğitim abi.
Öncelik nedir? Öncelik.
Eğitim, bilim yani bu bizim.
Yani insan değil mi öncelik?
Tabii yani eğitim, bilim zaten eşittir insan. Bilim demek insanın karşısında olan bir şey değil ki. Sadece yaptım, yol yaptım, işte hastane yaptım ama içi boş. İçi boş. Yapılan yolların çöktüğünü de gördük. Yani bunu eleştirmek için söylemiyorum ama e demek ki tam anlamıyla yapılmamış. Yüzü sıvazlanmış, altı boş. Yani e, bu beş yıl on yıl içerisinde çözülebilecek bir şey de değil, biliyor musun?
Tabii ki.
Çok uzun vadeli bir proje gerekiyor. İşte on tane bina diktim, her şey yapılı, yapıldı, her şey tamamlandı diye de düşünmemek lazım. E, ne bileyim, altını doldurmak lazım. Yani peyderpey gitmek lazım.
Peki bu Millet İttifakı'nın e, bu problemleri çözebileceğine inanıyor musunuz?
İnanıyorum. İnanıyorum çünkü
Mutabakat metni yayınladılar biliyorsunuz, bir elli üç maddelik, onları okudunuz mu?
ya çoğunu okumadım ama e, şöyle demokrasi, demokrasi diyorlar, özgürlük diyorlar.
Aşağı yukarı vaatlerini içi veya içindeki kadro,
Efendime söyleyeyim, hukukun üstünlüğü diyorlar. E, kadın hakları diyorlar bu şeylerin.
parlamenter rejim güçlendirilmiş.
E, güçlendirilmiş parlament, parlamenter sisteme geçiş diyorlar. Yani bunlar kötü bir şey değil. Kötü bir şey değil. Ya onların dediğinden ziyade bu kalanlar ne diyor?
Ama şimdi mesela mesela bir kısım vatandaşlar da diyor ki yani biz koalisyonlardan çok çektik yani.
Bize bir dönem daha verin, bize bir dönem daha. Bu koalisyon abi, bunun adı koalisyon neyinden çekiyor? Ha seçimden sonra, ha seçimden önce. Şu an koalisyon değil mi? Bu ittifak ne demek? Yani kelime oyunu yapmanın bir anlamı yok. İttifak demek koalisyon demek. Yani kötü bir şey de değil ya. Ben seni tanımıyorum, sen beni tanımıyorsun ama ülke için bir şeyler yapmak için e, birleşmiş bir grup var. Yani bunun koalisyondan korkulacak ne var?
Yani ülke ülke menfaatleri için farklı fikirlerdeki insanlar, partiler bir araya gelmesi, ülkenin meselelerini masaya yatırması kötü bir şey mi?
Kötü olur mu? Çok güzel bir şey.
Yani görüşebilmek, iletişim kurmak, değil mi?
Çok güzel bir şey. Yani benim adamım olsun da, benim adamım olsun da ne olursa olsun demekten vazgeçeceğiz. Benim gibi düşünmeyen insanların da çok liyakatli olanları var. Onları da gerekirse bir kurumun başına getireceksin. Hep benden olması da gerekmiyor. Hep bizim gibi düşünen de gerekmiyor.
Bir kere
Yani
bir kere bu liyakat e, meselesinin çözülmesi lazım, öyle değil mi?
tabii, tabii, tabii yani çok güzel şeylerimiz var. Akademisyenlerimiz var, bilim adamlarımız var. Ne deniyor işte? Sen bir taraf oldun, bir taraf olacaksın. Onu bir defa diskalifiye ediyorlar.
Ondan sonra kendi adamlarını yerleştiriyorlar. Kendi adam.
Liyakati var veya yok.
Ya onlar da çok kötü demiyorum ama yarısı ise yarısı da kötü.
Yani art niyet olmasına gerek yok. Mesela bir insanın beceriksizliği, ya iyi niyetli fakat beceriksiz. Bu da zarar ve- ve- vermez mi yani?
Onun onun kapasitesi bu kadar. Ben bu kadar yapabiliyorum diyor.
Evet, kapasite.
Geri kalanı da ne bileyim arkadan parti desteğiyle götüremezsin. Bu adamın kapasitesi bu. Özellikle bir şey var. Nebatimiz var. Gözlerinden ışık fırlayan var ya. Ya abi bunların kapasitesi bu ya. Oluyor mu yani? Sen gördüğün zaman, televizyonda gördüğün zaman bu adam gerçekten o koltuğun yerini doldurabiliyor mu? Gerçi biz, ben sana sormuş oluyorum ama ben kendime sormuş oluyorum. Ben kesinlikle inanmıyorum. Mesela Ali Babacan vardı. <clears throat> Adam çok güzeldi. Mehmet Şimşek vardı. Farkındaysan bunları çok uyardı. İşte bu böyle gitmez, bunu böyle yapmayın, hemen aforoz ettiler onları. Bunlar kendi gibi düşünmeyen dürüst insanları iki dakikada partiden atıyor. Böyle olur mu? Ben değişimle yanayım. <laughs> Yani uzun lafın kısası.
Buyurun efendim.
Ee, abi tamam güzel, abi güzel konuştu, bir şey demiyorum da.
Buyur, buyur gel, gel abi.
Yalnız hastaneler boş, yollar çöküyor da ben oraya katılmıyorum. Ha, güzel konuştu. Ha, ama sadece konuşmasında hani yollar depremden çöktü. Olabilir. Kim yapsa belki depremden çökecek.
Şöyle,
Başka yerde yol çökme yok.
Tam istenilen hani sağlamlıkta yapılmamış anlamında söyledi herhalde.
Abi deprem oldu ama.
şöyle,
Ee, hastaneleri boştu. İnan ki e, hastane yetmedi. Ne boşu?
yok yok hastane, ben depreme göre demedim.
Kesinlikle.
Hastaneler var, binalar güzel, içi boştu.
Binalar mı?
Binalar içi boş.
Hayır hayır, yani görevli doktor anlamında söylüyor.
Yani teçhizat olsun, bilmem ne olsun, daha iyi olması
Her şey var.
Ya abi ha hayır yok yeter olarak demiyorum.
gerekmez mi? Sen yeter mi diyorsun?
Ha öbürü de gelir ki ben daha iyi yapacağım der. Ona katılıyorum ama şimdiki yapılmışlara e, yanlış takdirde bulunuyor. Şimdi hastanelerin boş olma demesi hastane ne pandemide yetti, hastane ne şu andaki yerde yetti abi.
Baştan dedim.
Şimdi ben sana hani diğer konuşmalarına bir şey demiyorum. Amenna. Herkes her yorumu yapar, saygı duyuyorum. Ama hani gerekirse doğruyu söylemekte daha delikanlılık işidir yani.
Tabii tabii ben dedim ki dedim ki bak on yıl çok güzel yaptılar. on yıl, sonraki on yılda hiçbir şey yapmadılar.
Tamam doğrudur. Belki on yıl güzel yaptı, belki beş yıl, belki yirmi yıl güzel yaptı. Belki hiç yirmi yıl iyi yapmadı. Bunu da söyleyenlere saygı duyarım. Ama yolun çökmesi deprem konumunda çöktü. Hastanenin yetmemesi ya da boş olmaması mümkün değil yani.
Ben dep, deprem bölgelerinde ziyade şu selde çöken yolları, altyapıyı, onu kastettim.
O, şey, o felakette e, ne olursa olsun felaketteki, afattaki yol çöker, bina çöker, hastane çöker. O has tabii ki bak tamam ona, ona
Şey daha iyi olması gerekmez mi sen?
Peki bu depremde abim, şimdi bu depremde yedi nokta yedi, yedi nokta dört iki tane deprem yaşadık.
amenna. Ha, evet.
Yani bu binalar daha sağlam olsaydı daha az zayiat vermez miydik?
Kesinlikle, kesinlikle hata var derken hata geriye dayanarak var.
Burada bir hata yok mu?
Anında olan bir e, yıkım.
Tabii ki geriye dayanır.
Tabii geriye dayanarak var. Bu otuz olur, yirmi olur, elli olur, kırk olur.
Bir nevi sen onu da söyle. Onu da söyle.
Tamam tabii ki ona katılıyorum.
Ama e, tahmin ediyorum herhalde yüzde elli kadar e, bina, yıkılan binanın yüzde ellisi son yirmi yılda yapılmış.
İmar aflarını da onu da şey yaparsın, söylersin.
Ben Malatya'dan geldim. Ben depremzedeyim. İmar affının içinde bir, bir şeyler söyle. Ben dinliyorum orada da. İmar affıyla ilgili de bir şeyler söyle.
İmar affı için de şöyle bir şey abi. E, bak şimdi gereksiz yerlere toprak deneyi yapılmadan imar affı verilmiştir. Çürük yerlere de, e, evler yapılmış.
Nedir abi? İmar affı nedir? Bak bir açarsan imar nedir abi?
İmar affı hani imar affıyla pek bilgim yok da hani bak yeni yapılan binalar da çöküyor. Demek ki zeminin test edilmeden gereksiz yerlere şey verildi.
Şey, daha önce yapılmış
Ha.
Şimdi şöyle şöyle bir şey söyleyeyim imar
olan
Tamam mı?
affıyla alakalı.
Ha.
E, iki ay yaklaşık seçime kaldı.
Ha.
Eğer e, bu deprem olmamış olsaydı Sayın Mustafa Destici mi? Mustafa mı? E, Büyük Birlik Partisi, Partisi Başkanı bir e, yeni bir imar affı yasası verecekti.
Ha.
Deprem olunca vazgeçti. Niye vazgeçti?
Abi e, o zaman seçim için söyleneceği belki de. Seçim için verilir.
Yani olmalı mıydı o imar affı?
Denetlenmeden hiçbiri babanın oğlu da verse kabul etmiyorum.
top, toptan toptan kendimizi bir gözden geç gözden geçirmemiz lazım.
Doğru olduğuna da emin olmuyorum yani. Doğru da demiyorum. Bak her her yere denetleme olmadan verilen kim olursa olsun taraflı değilim yani.
Denetlemenin zaten e,
Tarafsızım, yanlış. Denetlenmeden bu ya da öbürü.
ya denetleme mekanizması zaten var ama sistemde mi bir yanlışlık var? Mesela şimdi yapı denetim şirketleri var.
Ee, bele, özele verilmiş, belediyenin e, kurumları denetlememiş.
Özele verilmiş bu.
E, onu, yani bir mekanizmalarda yanlışlık var. Tabii ki devletin suçu olabilir, tabii ki belediyenin suçu olabilir, tabii ki denetleme kurumlarının suçu olabilir. Yani bir yerin suçu değil. Suçlu olan ha, bir yerin suçu değil yani.
Tabii bir yerin değil tabii ki. Bir yerin değil.
Yani sadece bir kişiye taş atmanın ya da mermi atmanın anlamı yok. Bir yerde suç varsa ha ha
Yönetenlerden bahsediyoruz.
Bırakalım onları.
ha
Yönetenlerden bahsediyoruz.
Abi, abi bırakalım onları.
Kim yönetiyorsa o.
Sen bir yapı denetim şirketinde bir mühendissin. Seni denetime binaya çağırdılar.
ha
Baktın ki adam işte e, bir metreküp beton, e, betona e, on çuval çimento dökeceğine üç çuval dökmüş.
alıyor. Ha. Tamam, doğru.
sekizlik demir kullanacağına beşlik demir kullan.
Tamam, o da doğru. O
Sen buna onay verir misin? İmza atar mısın abi?
kesinlikle yani bu
Vermemen lazım.
Peki bu imzayı atanlar e, hesap vermemeli mi yani?
ya verebilir tabii ki. O tabii ki ona ben taraftar değilim. O kesinlikle yanlış. İsterse ben AK Parti tutayım, öbürünü tutayım, onu tutayım. Ay, yanlışı kim yaptıysa yanlış yanlış.
İşte o denetleyenleri de bir denetlemek gerekmiyor mu?
Ya tabii ki, tabii ki. Yani hiç kimse doğru değil. Onu ben sana söylüyorum. Bu gitsin öbürü gelsin. Öbürü de bunun kadar doğru olmayacağına eminim yani. Onun da yanlışları var.
Var olanı konuşuyoruz. Biz var olanı
Ha.
Ya var
konuşuyoruz.
Ha,
Var olan.
olanı konuşalım yani.
tamam. Şimdiki buradaki Şimdi şöyle bir şey.
Onlar hata yaparsa onları da konuşuruz.
Bu yıkılıp yenisi geldiği zaman bunun yanlışlarını denetleyecek tabii ki. Bunun eksilerini, bunun suçlarını tabii ki eksi edecek.
Ya öbürünün gelmesi önemli değil.
Bakacak.
Bunlar kalsın. Bunlar ya yapsınlar abi
Tamam,
Yani doğru doğru doğru.
ya.
bunlar da geri geldiği zaman, hayır bunlar da geldiği zaman bunlar da eksilerini artılarını ha.
Kim olursa olsun.
Ben bunların yapacağına inanmıyorum. Ben ona bir şerh
Ha tamam.
Hayır yaparsa diyorum yani.
koyayım da artık bunların yani ya yapa, yaparsa
Yaparsa yapsın abi.
Tamam.
yapsaydı.
Eyvallah.
Yapsaydı.
Yapmazsa yanlış yapar.
Ama yirmi yıl abi, yirmi yıl bu, bu kadar insanımızı biz kaybettik yani.
Bundan sonra abi yirmi yıl kaybettik, doğru. Afattır, felakettir. Yani e, ben sana söyleyeyim.
Bu zurnanın son deliği abi, afet felaket öncesi var.
E, e, yani illa ki İlla ki her şeyi de bunlara bağlamak yani bana umarım mantıklı değil yani. Şimdi depremi getirip de iktidara
C H P yapmıştır C H P.
ya C H P için demiyorum, iktidara bağlamak doğru değildir yani.